Gönüllü YouTuber kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bu keyifsiz, hulaçız Timur Erkan. Telefondan çizgi film izlemek istiyor. Bu aralar birkaç gündür en büyük keyfi o. Ben de size hemen videomu başlatmak istedim. Konuşamadım. <clears throat> Biz şimdi Rıfat'la eve giriştik. Rıfat bugün akşam nöbetçi. Ee, bugün bir Ayşe ablamız vardı bana yardıma gelecek olan ama aradım kendisini. Çünkü Rıfat, şey Rıfat diyorum, Timur sabaha karşı uyudu. Biz de Rıfat'la beraberdik. Sürekli o süt yapıyor, ben uyutuyorum, o uyutuyor, ben süt yapıyorum falan derken çok yorulduk. O yüzden e, Ayşe abla sabah erken geldiği için gerçekten kalkamadık. Yani hani şimdi Ayşe ablayla hani kola vermek lazım, su vermek lazım, ne bileyim bir şey bir şey. Ayakta olmanız lazım. Yani içeri gidip de yatamıyorsunuz. O yüzden o öyle kaldı. Aradım, dedim Ayşe abla kusura bakma. Ben dedim başka bir gün sen müsait olduğunda konuşalım. Çünkü dedim bugün benim gerçekten dermanım yok. Sağ olsun o da anlayışla karşıladı. E çocuk olunca öyle oluyor yani, bir gündüz bir gündüz de tutmuyor. Gördüğünüz gibi ben her zaman gibi odadan başlama taraftarıyım. Ay. Şöyle bir yatsam ne güzel olur. Ama tabii ki yatmak yok, kalkıyorum. Neyse. Odadan başlamamın sebebi de bugün kışlıklar çıkacak. Şöyle bir temizlik kıyafetimi giydim. Ee, çünkü bugün banyonun e, daha kibarcasını söyleyeyim. Zihnimden başka bir şey geçti ama <clears throat> dip köşe temizliğini yapacağım. Banyo artık beni yıka, abla beni yıka diye ağlıyordu. Rıfat balkonları yıkıyor. <laughs> Önce büyük balkonu yıkacaktı ama Rıfat büyük balkonu yıkadığı zaman küçük balkonu ay çok yoruldum deyip bırakıyor. <laughs> O yüzden ben onu hemen küçük balkona attım. Yatak odasındaki balkon. Çünkü orası çok küçük ve çabuk bitiyor. Dedim önce orası bitsin. O işi de öyle hallettik. Şimdi ben bugün peki burada ne yapacağım? Şurayı bir toplayayım önce. Ondan sonra süpüreyim diyorum, toz alayım diyorum. Beraber bir şeyler yapalım diyorum. Bugün harika bir temizlik günü. Daha da güzel olacak. Ve saçlarımı başlarımı topladım işte temizlik haline anlayacağınızı umuyorum. Bugün aslında çok başka videolar çekecektim. <coughs> Peki ben neden bu kadar uzun konuştum? Timur bu arada çok huzursuz. Neyse. Şimdi <laughs> bu arada ben ne yapıyorum biliyor musunuz? Rıfat'ın kulağında kulaklık var. Telefon da burada. Çünkü cebi e, düşer ve koyacak yer yok diye buraya bırakıyor. Ben de onun için burada parçalar seçiyorum. Mesela şöyle bir parça seçmişim ben. Şu an bu şarkının ne olduğunu bilmiyorum ama onun kulağına gidiyor. Bakayım tepki nasıl verecek. <laughs> Gördünüz değil mi? Hadi ona şimdi şu sevdiğim parçayı açayım, dinlesin. Biz duyamıyoruz ama o duyuyor.
Baba.
Baba balkon yıkıyor anneciğim. Şimdi bu hani Timur'un odasında bir şey kırıldı ya, askılığın tutan o demir panel. Ee, o bulamazmışız ondan biz burada. O yüzden hemen şeye sipariş vereceğim. Ee, ürünü aldığımız markaya, firmaya mail atacağım. Bize göndermeleri için. Ücreti mukabilinde tabii ki, çünkü bunu biz kırdık. Zaten küçük bir şey. Şöyle bir şey arkadaşlar, gözümün önünde dururken söyleyeyim. Bunu temin edeceğiz. Onların da fotoğrafını çektim, şey yapayım. Hadi ben sizi hızlı alıyorum. Bu süreçleri hızlı izleyeceksiniz. Sonra neden vay efendim hızlıydı, böyleydi, şöyleydi demeyin. Belki gene bir arkadan seslendirme videosu yapabilirim. Çünkü bugün ne olacağını inanın hiç bilmiyorum. Haydi hazırsanız temizlik başlasın. Evet. Yorgun bir ben. Bittim. <laughs> Hiçbir şey yapmadım. Gördüğünüz gibi odayı dip köşe hallettim. Rıfat balkonları halletti. Daha sonra Timur'a uyku zamanı geldi artık ama yatmakta bayağı bir direndi. Onu uyuttuk. Benim karnım acıktı. Rıfat da nöbete gideceği için ona da dedim biraz sen dinlen diye. Ben de dedim bu sırada banyoya girişirim. Hani kimse ayağımın altında değil ki ama hiç halim yok banyoya gitmeye. Tabii ki de beraber gideceğiz. Banyoda duşakabini, lavaboyu, işte klozeti, her şeyi halletmek istiyorum. Aradan çıksın istiyorum en azından banyo. Çünkü süpürgeyi bir şekilde yapabiliyorum ama banyoda böyle sulu foşur foşur yıkamak için Timur'un elimin altında olmaması gerekiyor. O yüzden o uyanmadan, hiç zaman kaybetmeden gelin şimdi hep beraber banyoya gidelim ve banyoyu halledelim. Evet, şimdi sizi mutfağa getirdim. Ben bir yöntemden bahsetmek istiyorum sizlere. Şimdi banyolarınızda, duşakabinlerinizde biliyorsunuz içinde su lekeleri oluyor. Ben Slick Bank'in köpüğünü denedim, kireç sökücüleri denedim, Domestos'la işte ovalamayı denedim. Evet, bunlar da bir çözüm ama daha kolay çözümler olduğunu da buldum. Ben kendi demliğimde kireç sökmek için limon tozu kullanıyorum. İçine belli bir miktar limon tuzu döküyorum. Hani tabanı kaplayacak kadar. Daha sonra su ilave ediyorum ve ocakta demliği kaynatıyorum. Bu şekilde hiçbir kimyasal dökmeden e, demliğin için kendi kendine temizlemiş oluyor ve hiç ovalamama bile gerek kalmıyor. Ben de bu süreci duşakabinin camlarına denemem gerektiğini düşünüyorum. Bunu da internetten bulmuştum.
Şimdi bu yöntemi beraber deneyeceğiz. Elimde şöyle bir sprey şişesi var. Sanıyorum bu annemin çiçekleri için kullanmış olduğu bir sprey şişesiydi. Annem bana buraya taşınırken bir kutu verdi. Evde acil ihtiyaç lazım olacak şeyler diye. Spreyinden, spatulasından, silikon, silikon tabancası, priz, işte kablolar, böyle acil yardım kiti gibi bir şey oluşturmuştu. O kitin içinden de şöyle bir sprey şişesi çıkmıştı. Şimdi buna beraber limon tuzu koyacağız. Su kaynatıyorum kettle'da, sıcak su koyacağız ve duşakabine fısfıslayacağım. Bakalım gerçekten dedikleri gibi bir etki olacak mı? Şimdi şöyle A yüz birden aldığım bir limon tuzu var. Bu limon tuzlarının paketleri biraz büyük diye A yüz birden alıyorum. Çünkü evde sıkça kullanıyorum. Şimdi bu şişenin içine biraz limon tuzu dökeceğim. Görmüş olduğunuz gibi göz kararı limon tuzunu doldurdum. Burada ne kadar var? Yarım çay bardağı kadar diyebilirim sizlere. Şimdi su ısıttım. E, kaynadı ama biraz soğumasını, yani o ilk kaynak şeyini atmasını bekledim. Çünkü bu ince bir plastik ve erisin istemiyorum. Şimdi suyu ilave ediyorum. Daha sonra sprey şişesini takıyorum. Ve şöyle içinde limon tuzunu eritiyorum. Su da biraz sıcak. Suyun sıcak olması önemli. Limon tuzun erimesi adına arkadaşlar. Erisin ki bu karışımı elde edelim. Biraz sıcak, o yüzden şöyle karıştıracağım. Evet, içindekiler de bayağı bir eridi. Şimdi limon tuzlu bir su elde etmiş olduk. Gelin bunu şimdi duşakabine beraber, e, bir sıkalım bakalım. O etki gerçekten dedikleri kadar var mı? Şimdi öncelikle içeriden sıkmaya başlıyorum. Evet, içeriği komple sıktım. Yarım su kaldı. Yarısını da dışarı için sıkacağım. Yani tam yetmiş olacak açıkçası. Böylelikle biraz bekleteceğim. İçinde su ve limon tuzu olduğu için bol bol sıkıyorum. Şimdi hazırsanız ben bunu sıkarken, bu esnada bu beklerken ben banyomu temizleyeyim. Sizi de hızlıya alayım. Kullandığım ürünleri de ara ara muhakkak sizlerle paylaşmış olacağım.
Şimdi size banyoda kullanacağım iki üründen bahsedeceğim. Bu Hijyen markasının aktif köpük temizleyicisi. Limon kokulu. Böyle köpük temizleyiciler ilk Rossmann'da falan da vardı. Bilir misiniz bilmiyorum. Ee, ve şey, sanıyorum şeylerde de vardı. Farmaside. Orada da olabilir. Ben bunu BİM'de e, aktüel ürün olarak gelmiş. E, birkaç tane vardı kalmış. Ben de bir tane alayım deneyeyim. Hani on lira gibi bir fiyatı vardı bu arada bunun. Bayağı da ağır, yarım kilo bir şey. Ben de dedim ki hani memnun kalırsam iki üç tane daha alırım. Orada birkaç tane kalmıştı çünkü almamışlar. Ben de dedim ki şimdi bunu beraber bir deneyelim. Bakalım nasıl kullanılıyor. Ben de sizlerle beraber deneyeceğim. Kullanma talimatını çalkalamamızı bir şey baş aşağı tutun. on santim üzerinden püskürtün diyor. beş ila on dakika arasında da bekletin diyor. Ben bunu şimdi dışına süreceğim. İçini biliyorsunuz ben her zaman Domestos'un bu püskürtme sistemli şeyini kullanıyorum. Bunu da kullanma amacım da şu, e, kenarları daha şey yapabiliyorum, ulaşabiliyorum diye. Bunu da içinde bekleteceğim. Şimdi hadi hep beraber sıkalım bakalım. Bu arada çok güzel bir limon kokusu var. Böyle limonata gibi şekerli bir limon kokusu var. Ama e, keşke püskürtme başlığı biraz daha büyük olsaydı, daha fazla püskürtseydi. Çünkü böyle biraz ürün ziyanı oluyor gibi düşünüyorum. Ama tabii ki etkisini göreceğiz. Evet, şimdi bu işlemi bitirdim. Keşke püskürtme başlığı biraz daha şey olsaydı. Burada göstereyim, böyle bayağı sivri bir başlığı var. O yüzden böyle fuş diye dağılmıyor, söyleyeyim. Ama kullanılmayacak bir şey mi? Hayır. beş ila on dakika arasında bekletin diyor. Ben şimdi bunu içine bir Domestos şey yapıp o şekilde bırakacağım.
Evet kızlar, şimdi bunu böyle beklettiğime göre hadi bu tarafa geçip lavabomu yıkayalım. Bunun için de Cif'in jelini kullanıyorum tüm yüzeyler için. Arada bir e, Domestos'la yıkıyorum lavaboyu. Hani hem bu pandemi sebebiyle hem de normalde de mikropların kırılması adına. Ama sürekli günlükte de hani iki günde bir lavabonun içini yıkadığım için hani büyük temizlik yapmasam da klozetli lavaboydu. Onun için de yüzey temizleyici kullanıyorum. Buraya kullandığım Domestos bitmiş. O yüzden yüzey temizleyicisiyle şuraları da temizleyip bir tozunu aldıktan sonra artık duşakabine akıtıp yerlere akıtıp buradan çıkıyoruz. Hazırsanız geçelim. Evet, banyomu bitirdim. Şimdi size güncelleme yapayım. Duşakabinimi yıkadım. İçini Domestos'la yıkadım ama dışını fısfısladık ya beraber. Şimdi onun damlalarını kurutmadım. <clears throat> Bunun sebebi de şu. Ama damla izi kalacağını zannetmiyorum. E, duşa gireceğim ben birazdan. Rıfat işe gitmeden duşa girmek istedim. O yüzden kurulamadım çünkü birazdan su olacak. Bunu köpükledik. Köpükledikten sonra hani e, beğenmiyorum diyemem. Ama yani illa bunu almalıyım, ben bunsuz yapamazmışım artık denilebilecek bir şey değil. Eh, Timur'un lazımlığını falan yerleştirdim. Lazımlık daha kullanmıyor ama göze alışması ve hep onun yeri orada olduğunu bilmesi açısından aylardır orada duruyor. O alışıyor artık onun orada olduğuna. Şöyle havluluğu da sildim. Buraların hep tozunu aldım, yıkadım, akladım, pakladım. Hatta size şöyle banyomun iç düzenini de göstereyim açmışken. Burada benim e, kullandığım depo olarak, yani fazlalık olarak olan şeylerim var. Kişisel bakım malzemelerim var. Onları böyle güzelce yerleştirmiştim ben. Ama tabii ki de dağıldılar her zamanki gibi. Şöyle düzelteyim de güzel gözüksün. Şurada bir boş şişem var dezenfektan için. Bir tanesini kullanıyorum. Bir tanesini yedek için almıştım. Şu ne? Timur'un diş fırçasıymış yedek.
Burada benim saç bakım malzemelerim, işte kişisel bütün malzemelerim burada. E, stok olarak biriktirdiklerim burada ama. Burada da gene stok olarak aldığım diğer büyük işte şampuanlar falan. Onlar da burada. Şunu da şöyle koyuyorum. Bunu yüzümü silmek için kullanıyorum. Bebek pamuğu aslında bu ama gerçekten cildi güzel temizliyor. Burada böyle burada kullanabileceğim işte çek çek falan e, şeyler var. Bezler var, cam bezleri. E, şu an tuvaleti temizlediğim için de bu aktif şeyleri koyacağım. Jelleri koyacağım birazdan. Burada leke çıkartıcılarım, işte por çözüm, e, hemen elimin altında olması gereken hep kullandığım buradaki temizlik malzemelerim var. Bu lavabonun altındaki düzen de bu şekilde. Şimdi brefi de yerleştirdim güzelce. Buranın da komple tozunu aldım. Buranın da tozunu aldım. Hatta çamaşır makinesinin arkasına da su gitmemesi için bir güzelce bezle sildim, temizledim. Bu da benim <laughs> sizler için tripodum. Buradaki bornozları yıkamıştım. Şimdi temiz banyoya geleceğim. Onları da asacağım. Timoş'umun bornozu da burada. Yerleri de bir güzel yüzey temizleyicisiyle temizledim. Ve bitti. Şimdi izninizle ben bir duşa gireyim, çıkayım Rıfat gitmeden. Ondan sonra kalan işlerimi beraber yaparız. En azından şu an gerçekten çok terledim. Bunun üstüne gece duşa giremem. Çünkü Timur da evde biliyorsunuz memeden kestiğimiz için artık bunu her şeyde söylüyorum. O yüzden sürekli uyanıyor ve onun çabuk ulaşabiliyor olmam lazım. O an köpüklü olursam ve ulaşamazsam çok büyük bir sıkıntı olur benim için. O yüzden hemen duşa gireceğim ben şimdi. Rıfat Timur'a yemek yediriyor. Kendi de yemek yiyor orada. Burada görmüş olduğunuz gibi kirliler var. Kirli işte şeyler, kilimler. Onu şimdi bir sirkeleyeceğim. Hani saç, kıl, tüy, toz olup olmasın, makine öyle atmayayım diye. Yerler kuruduktan sonra da yenilerini sereceğim. Şu an yerler bayağı bir ıslak. Şimdi ben hazırsanız hemen sizlere ufacık bir ara veriyorum. Bir duşa giriyorum. Ondan sonra yapabileceklerimi yaparım. Mutfak toplamam gerekiyor. Yapamayacaklarımı da yarın yaparım. En azından e, yatak oda ve banyo bitti. Yavaş yavaş düşe kalka. Yani bugün bütün evi temizlesem de benim için fark etmeyecekti. Yarından sonra ertesi gün gene aynı olacak. O yüzden kendimi çok fazla hırpalamıyorum. Şimdi gidiyorum ve duşa giriyorum.